Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere Puligin tanıtımların ikinci bölümünde faksiyon yani klan pluginini göstereceğim. İndirdiğiniz jar dosyasını server dosyaları içindeki plugin klasörüne atın. Dosyalar otomatik oluşur. Servere F boşluk C A D birlik ismi yani klan ismi GameTnt. 100 lira gerekiyor yani. Kendimize para vermek için give money kullanıyorduk. Da money give kullanalım. Money give JR blocker. Şu an kendimize para verdik. Şimdi klan kurmayı tekrar deneyelim. F C D GameTnt. Faksiyonumuz kuruldu. Mesaj yazdığınızda yanında faksiyon ismi yazar. GameTnt. Birlik kodları burada var. Mesela birlikte adamı yardımcı yapmak için F boşluk mod mesela kim olsun? Yani bu böyle bir adam olsa bunu klanda yardımcı yapardı. Diğer komut birliğe davet etmek için F F I N V kodunu da kullanabilirsiniz. Player name mesela Asas. Bu player olsa onu davet ederdiniz. Eğer sizi biri birliğe davet ettiyse o birliğe katılmak için F join birlik ismi GameTnt, başka bir oyuncu katılmak için bunu yapar. Karşı birliği düşman ilan etmek için F enemy.
F enemy birlik ismi mesela. Karşı bir birliğin ismi Polşi olsun. O Polşi klanına düşman eder. Karşı birliğe barış yapmak için F Ali birlik adı. Birliğe alımı açmak için, yani birliğin alımı açmak için F open yapıyoruz. Açılıyor. Birliği alımı kapatmak için de F close. Yanlış yaptık, sorun yok. Sadece klan chat'i kullanmak için F chat yazıyoruz. Bunu kapatmak için de aynen F chat yapıyoruz. Tüm birlik unutmayın komutlarını görmek için F help yapıyoruz. F help. Bu da birlik kodları. Arazi almak için F, yani bir araziye gidip orayı klan arazisi yapmak için mesela burayı F claim komutuyla yaparız. Bunu yapmak için klana para yatırmak gerekiyor. Bu klana para yatırmak için bir dakika. Klana para yatırmak için F money bu klan parasını gösterir. F money PF ismimiz. Bu komut yerine bakalım hangi komutu kullanabiliriz. Bir dakika, birini yazmayı unutmuşum. Durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Klana para yatırmak için F boşluk money boşluk D yatıracağınız miktar klanınızın adı. Mesela F money D, mesela ben 1000 lira yatıracağım. Şurada bir yanlış yazdık.
Klanımın adı GameTnt. Klanımıza para yattı. Bir yeri yani klan arazisi yapmak için de paraya ihtiyacımız var. F C M K M T N T. Burayı şey yaptık. Klanın koruması altına aldık. Klanımızın. Evet arkadaşlar, video şey oldu. En son burayı claimlemiştik. Klandan ayrılmak için F boşluk L A V. Şu an klan kurucusu olduğumuzdan biz ayrılamayız. F disband GameTnt yaparsak klanı kapatabiliriz. Puligin Tanıtımları burada sona ermiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.